Ve değerli Kent Konseyi Başkanım, Yürütme Kurulum, değerli Rebiye Hanım ve değerli Kent Konseyi Kadın Meclisi bileşenleri, çok güzel bir katılım oldu. Teşekkür ediyorum ve basın emekçileri, hepiniz bizimle bugün 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde yan yana olduğunuz için sevgi ve sevgiyle selamlıyorum. 8 Mart günü bundan 166 yıl önce New York'ta tekstil fabrikasında çalışan kadın işçilerin eşit işe eşit ücret, günde 8 saat çalışma, doğum izni gibi insanca yaşama ve çalışma koşulları için bir eşitlik mücadelesi başlatmasıdır. Çoğu kadın olan 129 kişi bu haklı taleplerin bedelini atölyelerde çıkarılan yangınlarda boğularak ve yanarak ödemiştir. Bu olaydan 53 yıl sonra kadın insan hakları için mücadele veren bir başka kadın ise Clara Zetkin, 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü olarak anılmasını önererek kadınların mücadelesini tarihin sayfalarına yazdırdı. Bundan dolayı 8 Mart kadın mücadelesinin simgelenmiş toplumsal hareketlerinden biridir. 8 Mart 1857'de başlayan günümüze kadar uzanan kadınların onurlu ve yaşam için verdiği emek ve dayanma gücüdür. Bugün tarih boyunca hak ve özgürlükleri başta olmak üzere emeği için mücadele veren emekçi kadınları ve 6 Şubat Maraş merkezli, 20 Şubat ise Hatay merkezli 11 ilimizde meydana gelen deprem sonrasında hayatlarını kaybeden bütün insanları, kadınları ve çocukları saygıyla anıyoruz. Yasımız ve acımız tarifsizdir. Ülkemiz Cumhuriyet tarihinde bir depremler zinciri yaşadı. Ard arda iki deprem ve artçı şoklarla topraklarımız sarsılırken farkındayız ki deprem geldiği zaman sadece doğal bir sarsılma değil, sadece yer ve zemin sarsılmıyor. Üzerinde bulunan bütün yapı sarsılıyor. Kültür sarsılıyor, sosyokültürel yapı sarsılıyor, ekonomi sarsılıyor, insanlar sarsılıyor, aileler sarsılıyor, insanların beklentileri sarsılıyor. Her şey sarsılıyor. Bu büyük, büyük bir sarsılma gerçekleşiyor. Ama en büyük sarsılma ise gerçekten insanların yüreklerindeki sarsılmadır. Yüreklerimiz daraldı. Boğazımız düğüm düğüm, anlatılmaz duyumlar içinde boğulduk adeta. Gözlerimiz yaş içinde. Her birimiz keşke biz de orada yardım edebilsek, o küçük deliklerden açılan kanallardan ellerimizi uzatarak kurtarabilsek o bebekleri, insanları modundayız. Yapacağımız yardımları uzaktan ulaştırdık. Birbirimize tutunmak, böylesi günlerde paylaşıp dayanmak, iç sızını giderebilmek, tek gönül olduğumuzu hissetmek, dokunmak kadar etkili. Depreme hazırlıklı olmanın bilincinin ne olduğunu bir kez daha anlamış ve hatırlamış olduk.
Şimdi amacımız tam da bu kırık, sertleşmiş, kapalı ve korku dolu yüreklere bir nebze de olsa depremden etkilenen kız kardeşlerimizin acılarına ortak olmak ve yaralarını sarmaktır. Bugün bizlerin sorumluluğu çok önemlidir. Ülkemizde deprem sonrası ağır kriz koşulları oluşmuştur. Dayanıklı, dirençli, umutlu ve mutlu kadınlarla, mutlu çocuklarla, mutlu ailelerle ve mutlu toplumlarla örülü yaşamın yaratılması için gün yan yana olma günüdür. Ayrıca insan yaşam koşulları sadece deprem bölgesinde değil, bölgeden yakın şehirlere göç etmek zorunda kalan insanların içinde barınma alanları, temiz ve nitelikli yaşam koşulları sağlanmasında bizlere önemli görevler düşmektedir. Birbirimize umut ve inançla, aklı selimle yaklaşıp yaralarımızı her zaman olduğu gibi gönül birliğiyle sımsıkı, ötelemeden sarmalıyız. Yurdumuz çok büyük kanayan bir yara içinde. Bu yarayı deprem bilinci ve kültürüyle onarmalıyız. Günümüz dünyasında salgın hastalıklar, ekonomik krizler, doğal afetler ve savaşlar, göçler devam etmekteyken en çok kadınların hayatının her alanında oldukça olumsuz koşullar altında yaşama mücadelesi verdiğini görmekteyiz. Değerli emekçi kadınlar, bizler biliyoruz ki kadın mücadelesi aynı zamanda kadınlara yönelik tacizle, tecavüzle, şiddetle hesaplaşma mücadelesidir. Ne yazık ki dünyada ve ülkemizde özellikle çocuk istismarı, 19 yaş altı doğurganlık, kadına yönelik şiddet, kadın cinayetleri, sosyoekonomik alanda kadın erkek eşitsizliği, adaletsizliği gibi konularda hala gündem çok dolu ve bu yüzyılda da devam ettiğini görmekteyiz. Kadına yönelik ayrımcılığın ve şiddetin önüne geçilmesinde eğitim, sağlık, adalet, güvenlik ve sosyal hizmet birimlerinin işbirliği halinde çalışması önem arz etmektedir. Biz Çanakkale Kent Konseyi Kadın Meclisi olarak kentimizde yaşayan tüm kadınların toplumsal yaşamda etkin hale getirilmesi, kadın hak ve hukukunun korunması, din, dil, ırk, kültür, sınıf, eğitim ve düşünce farkı gözetmeksizin kent içinde ve yerel karar alma mekanizmalarında aktif rol almalarının sağlanması için gönüllülük temelinde çalışmalarını bütüncül ve kapsayıcı bir biçimde sürdürmektedir. Bu yılki temamız Kent Konseyi Kadın Meclisi olarak deprem bölgesinde kaybettiğimiz tüm kadınlara ve ailelerini kaybeden çocuklara, ayrıca enkaz sonrası uzuvlarını kaybeden kadınlara ve çocuklara atfediyoruz. Gün sarsılan yüreklerimizi gönül birliğiyle sarma günüdür. Umut ve dayanışma ile nice 8 Mart'lara.